Marmara Üniversitesi web sitesi, modern arayüzü ve tüm ekranlara uyumlu tasarımı ile yetmiş beş bine yakın öğrenciye, on binin üzerinde personele hizmet vermektedir. Üniversitemiz web sitesi, görme engelli öğrencilerimizin ekranlar hakkında bilgi alabilmesi için kullandıkları seslendirme yazılımlarına uygun hale getirildi.
Grafik Marmara Üniversitesi logosu grafik köklü geçmiş, güçlü gelecek nokta nokta nokta. Liste beş öğeli, Link Üniversite, Link Akademik, Link Kampüste Yaşam, Link Araştırma, Link Hizmetler, Liste sonu gezinme bölgesi sonu.
Üniversitemiz web sitesi, kullanıcıların kolaylıkla yorumlayabileceği ikon ağırlıklı bir tasarıma sahiptir. Tasarımda iki zıt rengin yoğun kullanılmış olması, nesnelerin daha hızlı fark edilebilir olmasını kolaylaştırmaktadır. Erişilebilirlik menüsü, kısıtlı görme engeli olan veya herhangi bir görme engeli olmadığı halde üniversitemiz web sitesini kullanım alışkanlıklarına uygun olarak kişiselleştirebilmek ya da kullanıcılara kullanım kolaylığı sağlayabilmek amacıyla geliştirildi. Erişilebilirlik logosu, dikkat çekici rengiyle sayfanın fark edilebilir bir noktasında kullanıcıların tüm sayfa hareketlerinde sabit kalacak şekilde konumlandırıldı. Erişilebilirlik logosuna tıklayarak genel sayfa düzenine uygun ve varsayılan olarak ekranın sağ tarafında erişilebilirlik menüsünün açılmasını sağlayabilirsiniz. Kısıtlı görme engelli kullanıcılar büyük boyutlu araç özelliğini kullanarak erişilebilirlik menüsünün büyük gösterilmesini sağlayabilir. Kullanıcılar erişilebilirlik menüsünün sayfa içerisindeki konumunu sağda göster ya da solda göster seçenekleriyle belirleyebilir. Bu seçeneklerle sayfa içeriğine ya da kullanım alışkanlıklarına bağlı olarak tüm kullanıcıların konforu amaçlanmıştır. Erişilebilirlik menüsü ile Marmara Üniversitesi web sitesinde neler yapabiliriz? Bağlantı vurgula. Sayfa içerisindeki tüm bağlantıların arka plan rengini siyah, bağlantı renklerini sarı ve alt çizili hale getirir. Kısıtlı görme engelli kullanıcıların bağlantı vurgula özelliği sayesinde sayfa içerisindeki tüm bağlantıları fark edebilmesi sağlanır. Kontrast. Kontrast özelliği sayesinde Marmara Üniversitesi web sitesindeki nesnelerin engelli kullanıcılar için ayırt edilebilir olması amaçlanmıştır. Sayfa içerisinde yer alan renklerin birbirine karşı zıtlık durumları buradan ayarlanabilmektedir. Ters çevir, koyu kontrast ve ışık kontrastı olmak üzere üç farklı özelliği barındırmaktadır. Ters çevir. Bu özellikle sayfadaki tüm renkler karşıt renk olacak şekilde değişir. Koyu kontrast. Web sayfamızdaki genel arka görünümünü siyah, yazıları sarı renk yaparak metinlerin daha belirgin olmasını sağlar. Işık kontrastı. Genel sayfa görünümünü beyaz, metinleri siyah yaparak göz yormayan daha sade bir sayfa düzenlemesi yapar. Yakınlaştır.
Bu özellik sayfada büyüteç görevi görür. Kısıtlı görme engelli kullanıcılar için sayfa genel görünümünü dört kademeli olarak büyütür. Metin hizalama. Sayfa içerisindeki tüm metinlerin hizalama ayarlarının kullanıcıların isteklerine uygun olarak değiştirilmesini sağlar. Sola hizalama, sağa hizalama, merkezi hizalama ve iki yana hizalama olmak üzere dört farklı özelliği barındırmaktadır. Satır yüksekliği. Tüm paragraflarda satır aralığının üç kademeli olarak arttırılmasını sağlar. Metin boşluğu. Marmara Üniversitesi web sayfasındaki tüm metinlerde harfler arası ve kelimeler arası boşluğun arttırılmasını sağlar. Böylelikle metin içerisinin daha kolay bir şekilde okunmasını sağlar. Kısıtlı görme engelli kullanıcılara az boşluk, orta boşluk ve yüksek boşluk olmak üzere üç kademeli bir metinsel uzaklık seçeneği sunar. İmleç, büyük imleç ve okuma maskesi olmak üzere iki farklı özelliği kapsamaktadır. Büyük imleç, fare imlecini standart görünümünden daha büyük bir görüntüye kavuşturarak fark edilebilir olmasını sağlar. Okuma maskesi, bir odaklama aracı olarak geliştirildi. Kullanıcının odağını sayfa içerisinde kendi istediği noktaya fokuslamaya yardımcı olur. Doyma, düşük doygunluk, yüksek doygunluk ve solgunlaştırma olmak üzere üç özelliği barındırmaktadır. Düşük doygunluk. Üniversitemiz web sitesinin genel renk ton seviyesini düşürerek oluşabilecek göz yorgunluğunun önüne geçilmesi amaçlanmıştır. Yüksek doygunluk. Sayfalardaki genel renk ton seviyesinin arttırılıp daha doygun bir renk görünümü sağlayarak nesnelerin fark edilebilir olması amaçlanmıştır. Solgunlaştırma. Sayfanın genel parlaklık seviyesini ve renk doygunluğu düşürülerek daha iyi bir kullanıcı deneyimi amaçlanmıştır. Tüm ayarları sıfırla butonuyla kullanıcılar web sitesine uygulanmış tüm erişilebilirlik özelliklerini ve erişilebilirlik menüsü ayarlarını sıfırlayabilirler. Erişilebilirlik menüsünün diğer özellikleri. Erişilebilirlik menüsü tüm ekran çözünürlüklerine uygun olarak tasarlanmıştır. Kullanıcılar Marmara Üniversitesi web sitesini yeniden ziyaret ettiklerinde erişilebilirlik menüsündeki özelliklerin tekrar seçilmesine gerek kalmadan daha önce uyguladıkları özelliklerin kalıcı olmasını sağlayabilirler. Sadece erişilebilirlik hakkında öneri ve talepleri iletmek için ayrı bir destek kanalı oluşturuldu ve erişilebilirlik menüsüne bağlantı verildi.
Daha erişilebilir bir Marmara Üniversitesi için tüm gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz.